O da ondan alamaz mı lan? Şeye, benim aynı Türk söylediğim zaman.
Alırım alırım. Ha, çekeyim ya şimdi.
Sen ona Türkiye'ye gayret et yani.
Tamam.
He ya, çok güzel olur. Bir hatıram olsun hiç olmazsa.
Tamam emmi.
Yani aynı Türkiye'ye gayret ediyorsun değil mi onu?
Ederim ha ya.
He ya, kurban olsun. Hatıra kalsın.
Allah Allah. Eren. Gördün mü?
Ulan gençler oğlum ne etmişsiniz buraları böyle, Allah muhafaza yavrum. Öf.
Tekne salladı değil mi?
Aman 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 he.
Tekne salladı bu.
Ulan yavrum arkadaş.
Cengiz abi iyi çek ha. Gel helal olsun.
Allah Allah.
Vallahi var ya dolu dolu.
Lan oğlum dolu olmaz mı, ben size uğraşmayın dedim.
Vallahi biz hiç sallamazdık böyle biz.
Evet. Aynı şeye gayret ediyor mu değil mi abi?
Aha.
Oh gençler çok uğraşmışsınız buraya.
Orada oha baba bak. Aha emmi. Şu, bu, şu. Üç domuz.
Yahu bunu kımıldattığım pişti kalamadı.
Ya Hasan dur orada değil mi sonra?
Kımıldattım oğlum.
Hasan oğlum.
Dur.
Tutayım ben mi gayet? Ama şu kayıtı falan. Yok oğlum çekiyor adam ya bilmiyorum ya.
Ya süzek çekmiyor sen niye diyorsun beni ki? Ay maşallah. Ay,
Topla topla bitmez. Ay maşallah.
Oh.
ay maşallah.
Hareketli geldi. <laughs> Çek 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 çek.
Eye.
Tamam.
Çok balık. Baba çok balık tutmuşlar.
Sen balıkları tut bakayım Eren gitti oradan oğlum hadi.
Gel bakalım erkek.
Hadi bakalım hadi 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 oraya git bir şey olmaz.
Gel sen de benimle gel, sen de benimle gel.
Geç geç geç.
Ay maşallah. Gel koca, gel koca gel.
Allah Allah maşallah. Al Eren. Bak bana oğlum. Eren.
Eren Bey. Canım benim. Dedesi bak. Bak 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 bak. Hey maşallah. Boncuk boncuk. Eren. Canım benim. Kardeş çocuğu canım benim. Eren'im. <laughs> Deden sevsin, deden sevsin sen oğlum.
Balık. Çok balık varmış.
<laughs>
Aynı bu Türk'ün işinden var değil mi aynı abi?
Var var.
Yaşıyor. Hepsi bu. Çok balık varmış baba.
Evet.
Eren. Eren. Dede sevsin oğlumu. Gonca gülüm benim. Gonca gülüm benim, dede sevsin.
Çok pismiş.
Lan kurbanım sana bir hatıram olsun. Ya çekemediler, geçen çekemediler. Vallahi çekemediler. Hiç hiç hiç. Bu oğlu gitti mi bar bar bağırttılar bizi. Hey. Hey, hey, kurbağaya bak, kurbağaya bak, kurbağaya bak, kurbağaya bak, kurbağaya.